Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Ludogorets maçıyla karşınızdayız. Tabi her zamanki gibi babamla birlikte çekimlere devam ediyoruz. Girişte Fenerbahçe için bir intro izlediniz. O introyu beğendiyseniz yorumlarda şu an belirtin. Yeni bir intro yaptık. Fenerbahçeli kardeşlerimize özel. Bunu da söyleyelim. Baba, Fenerbahçe Avrupa maçı ne diyorsun?
Vallahi Fenerbahçe'nin şu anda Batshuayi ile başlamış kadroyu görüyoruz. Ortada Crespo var. Zayis ve Fred oynuyor ortada. Ya Fenerbahçe çok büyük bir rotasyon yapmamış. Bu sefer biraz dengeli bir rotasyon yapmış. Çok güçlü bir takım değil Bulgar takımı Ludogorets. Fenerbahçe altı puanla lider. Ludogorets ile e, Nordsjælland'in üçer puanı var. Spartak Trnava sıfır puanda. Fenerbahçe burada kazanıp dokuz puanla grup liderliğine devam edecektir. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum. En az üç gol. Ben Fenerbahçe'den dört gol bekliyorum bugün.
İnşallah. Ben de Fenerbahçe bu maçı rahat kazanacak gibi. Yani üç tane de ben bekliyorum. En az.
Görüntü öyle görünüyor. Yani Fenerbahçe'nin rahat kazanacağı bir maç olur. Ee, Avrupa maçlarında Fenerbahçe'yi ve tüm Türk takımlarını destekliyoruz.
Maçla başlıyor.
Aynı zamanda bugün Beşiktaş'ı da destekleyeceğiz arkadaşlar. Beşiktaş'ın da yanındayız. Beşiktaş'ın karşılaşmasında da e, Avrupa puanları çok önemli. Biliyorsunuz eğer bu sene Avrupa'da ilk dokuzda bitirebilirsek ülke puanı olarak seneye iki takım Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Birinci olan direkt gidiyor. İkinci olan takımımız da ön eleme oynuyor. İnşallah birinci ile ikincimiz el ele Şampiyonlar Ligi'ne giderler. Bunun için de bu maçlar ve alınacak her puan çok önemli.
Maçla başlıyor bu arada.
Hadi atlatıyoruz onu.
Müthiş bir var. Tekpetey, Tekpetey barajdan döndü. Bir şut daha, az farklı dışarıya.
Oo. Oo, tehlikeli vurdu ya.
Dışarıya rahat bir nefes alıyoruz.
İyi iyi iyi.
Allah Allah.
Hadi bunu atlattık. Adamlar hızlı başladılar. Adam iyi vurdu lan oradan. Ama İrfan Can da güzel yeri
Hmm.
Fred yerde kalmıştı.
kapatmış yani. İyi iyi atlamış.
Top uzun bir pas attı savunma
Aha.
Oo.
arkasına Ruan'a.
Çok şık pas attı ya.
Ruan ceza sahasında.
Vurdurma, vurdurma.
Ruan çekti.
Öldü o top, öldü, öldü.
Ruan vurdu yana ağlar. Çok etkili
Korner lan. Demek
Oğlum ne oluyor
başladı.
ya bu Ludogorets çok hızlı başladı ya.
ya?
Ludogorets.
Hiç Fenerbahçe'yi böyle görmedik ha.
Korner. İrfan Can son anda dokundu. Çok fazla Tehlikeli ayağı var Ludogorets'in. Son maçta Nordsjælland karşısında fark yediler ama hücum anlamında tehlikeli bir
Oo, ne oldu lan? Oo, kaleci kurtarmış son anda.
Fenerbahçe'nin yendiği Nordsjælland bunlara fark attı ya.
takım. Spartak Tırnava maçında bunu görmüştük.
Dört attı bunlara ya.
Şimdi kalabalık geldi.
Da işte bir kırıldılar mı gidiyor. O zamana kadar ilk baskıyı atlatmamız lazım.
Ludogorets köşe vuruşunu kullanacaklar.
Bir gol yeseler dağılıyorlar ama. Böyle bir oyun sistemi var Bulgarların.
Tekmete.
Eyvallah.
Orta ön direğe kafa!
Vur! Oo, lan bunu at lan.
Yapma ya. Çok müsaitti ya Tadic. Yapma ya.
Tadic!
Lan bunu at işte ya.
Etkili geldik. Hızlı kullandık.
Of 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 of.
Öne geçebilirdik. Çok iyi orta.
Çok müsaitti ya.
Tadic'ten iyi kafa direkt dibinden dışarıya. İlk tehlikemiz.
Ya sıyır yarım metreyle gitmiş ya.
Yine baskımız var.
Ya taraftarlar da çok heyecanlandı ama.
Kyle Vidal
Ulan bomboş kaleye kaçtı.
Oha aldı.
kaptırdı. Tadı. Batshuayi'den iyi yere Fred.
At içi.
Ceza sahası. Fred. Fred. Kaleci son anda.
Vur!
İkinci pozisyon yan ağlar.
Out.
Etkili geldi Fenerbahçe.
Ya Fred nereye çekiyorsun
Tehlikeyi
Kaleci
oğlum topu
yarattık
kurtardı
ya?
ama
kaleci.
Ya olsun ya.
Tam güzel vuramadı ama kaleci kurtardı.
kaleci Sluga'ya takıldık.
Ya vurulur mu oradan ya? Açsana ortayı ya.
Çok iyi pas burada Batshuayi'den. Fred çekti.
Oradan kaleye mi vurulur ya?
Vurdu köşeye.
Vallahi gidiyordu köşeden. Kaleci son anda kurtardı.
Kaleci Sluga. Samuel çok süratli.
Çok güzel.
Fred aldı.
At at. Vur. Bir daha içeri.
Osayi içeriye geldi, kat etti.
Bir daha içeri.
Osayi Samuel çizgiye indi. Çekti Osayi.
Çevir içeri.
Pasını verdi.
Vur.
Gol pozisyonu dışarıya.
Çok havadan geldi top ya. Çok havadan geldi ya.
Tadic çerçeveyi bulamadı. Fred'e pas geldiği an Osayi Samuel o kadar hızlı bir şekilde ceza sahasına geldi ki. İşte bakın burada aldı. Çizgiye indi. Yatırdı rakiplerin ardından harika da bir pas ama Dušan Tadic topu ağlara gönderemiyor.
Çok havadan gitti ya.
Nereye gitti görmüyor musun?
Yani vitesi biraz yükseltsek golü atacağız.
Bambaşka bir vuruş oldu.
Onu hissettiriyor. Oosterwolde.
Aç ortayı, aç ortayı, aç ortayı.
Batshuayi içeride.
Çak şunu.
Oosterwolde.
Oo.
Batshuayi.
Senin kafana tüküreyim ben ya. İki oldu lan.
İstediği vuruşu yapamadı. İyi orta, etkili orta. Michy Batshuayi istediği vuruşu yapamıyor. Bir kez daha izleyeceğiz. Tekte çok iyi orta. Oosterwolde'den Batshuayi
Nasıl gol atacaksın daha ya? Karşı karşıyasın ya.
Kaptık mı hızlı
çıkamadı.
Hadi.
çıkarız. At.
Pası aktaramadı. Vitri şimdi
Aha.
Hadi.
Mitrasya'dan
Allah gol geliyor.
Hakem düştü.
taşıdı.
Ya boş ver hakem, at aradan.
Hakem.
At aradan.
Michy Batshuayi orada kaldı.
Vur. Vur Batshuayi'yi. At şunu.
Vur.
Gol be.
İşte bu be. Sonunda senin Batshuayi yattı be. <laughs> Hakem düştü hakem.
Boş ver hakemi ya.
<laughs> Hakem kalkamadı lan.
Fırsatı gole çevirdi.
Ulan ne düştü adam ya.
Batsman yine golünü atıyor.
Hakeme siz neyin itirazını yapıyorsunuz oğlum?
Aferin lan Batshuayi.
Hakeme sen düştün sayılmaz mı diyorlar. Ne diyorlar bunlar?
Senin kafana sıçayım, ayağını öpeyim.
Manyak. Man Manyak mı lan bunlar? Neyine itiraz ediyorlar bu golü?
Tek fırsat buldu.
Bunda kafa yok. Sen kafana sıç.
Dur bakalım. Hakeme bak, hakeme bak. Ha, hakem adamla çarpışmış.
Savunmanın hatası.
Ha, ona kızıyorlar.
Batshuayi affetmiyor.
Yani kızsa ne olacak ya? Yürüsün gitsin ya. Boş boş işler.
Topu kalecinin yanından ağlara böyle gönderdi Batshuayi.
İşte aldı, geçti ve işte bu be.
Avrupa mesaisinde yine attı golünü Michy Batshuayi.
<laughs> Ama burada da kabul et yani. Adam golünü attı.
Ya dedik ya kafana sıçayım ayağını öpeyim dedim.
<laughs> Ee, güzel oldu ama güzel vurdu bak.
Daha ne diyeyim?
Oo, tamam. O açıdan da yapabileceği en güzel şeyi yapmış.
Çok iyi oldu bu gol. Son düdüğü geliyor İspanyol hakemden.
Evet. Bir ilk yarı yorumu alalım baba.
Vallahi Fenerbahçe böyle tam istediğimiz gibi başlamadı, açık söylemek lazım.
Batshuayi'nin tek golü soyunma odasına.
Yani hatlar arasında kopukluklar var. Ee, belki tam hani kadroyla çıkmayışının, rotasyonun etkisi olabilir gibi geliyor. Ne bileyim, ben gözümle görebildiğim kadarıyla Kent'in, Zayt'ın, e, Oosterwolde'nin, bak üç tane topçu. Bunların üç topçu. E, yani Tadic gene güzel işler yapıyor ama son bitirici paslarda da Fred'in çok iyi olmadığını gördük. Crespo da orta sahada İsmail'in verdiğini veremedi şu ana kadar bana. Yani dört beş futbolcu sıkıntı. Ama Fenerbahçe kazanacak, rahat kazanacak. İkinci yarıda ufak tefek belki değişiklikler olacaktır. Ben hala üç dört olayında ikinci yarı rakibin yorgunluğuyla beraber olacağını düşünüyorum yani.
Ben vallahi Fenerbahçe'nin yüzde sekseninin Szymanski olduğunu düşünüyorum. Szymanski yok. Orta sahada böyle düzgün toplar atamıyoruz. Szymanski'yi koy, maç bitti kardeşim. İsterse yirmi dakika oynasın, on dakika oynasın. Benim için Fenerbahçe'nin yüzde sekseni Szymanski. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Yarı alana Fred döndü çizgiye. Tadic'ten nefis bir top.
Çok güzel. Çevir dışarı.
Oosterwolde.
Dışarı.
Oosterwolde.
Vur Allah seni.
Vur!
Gol be.
İşte bu be! Hakem neye baktı?
Zayis attı.
Hakem neye dondu kaldı ya?
Zayt.
Yine Batshuayi vuramadı herhalde o topa.
Oy, Batshuayi vuramadı.
Lan senin Batshuayi ben.
Zayt iki sıfır.
Gene Zayt attı be.
Fark ikiye çıkıyor.
Bak ben hakeme çok güzel pas attı ya.
Ya Tadiç attı golü ya. Tadiç ne pas attı orada ya. Helal olsun abi ya. on numara dediğim böyle olur. Bir de bizim Mertens'e bak.
Mertens'e bak. on numara Mertens'e bak. on numara Tadic'e bak. Orada sıkıntımız var bizim ya.
Çok da iyi oynamadığı bir maçta onun da morali olacak
Adam ne pas attı ya. Şu pası atabilir mi Mertens ya?
Fred de güzel kaydırdı.
kuşkusuz.
Bak bak bak.
Ama pası nasıl indirdi görüyor musun?
Bakar mısınız?
Yumuşacık ta nereye attı.
Harika bir top, tek top Tadic'ten.
Bunu nasıl vuramıyorum Batshuayi?
Batshuayi vuramadı ya.
Batshuayi kaçırdı.
Puh.
Böyle bir şey var mı ya?
Senin ayağına tüküreyim.
Pozisyonu golle tamamladı.
Şu topa Batshuayi'nin vurması lazım ya.
Lan geriye pas atıyor adam ya.
iki sıfır.
Karşı karşıya kale, geriye topuk pas atıyor. <laughs> Yanlışlıkla ha. Ya manyak ya.
Ne sayarsan say.
Bak yanlışlıkla topuk pası attı adam.
Vuramadı. Vuramadı ama asist oldu abi.
İyi vuramadı.
<laughs> Asist oldu
Zayt bitirdi.
Lan senin Batshuayi'ne ben tüküreyim.
abi.
Yok sövmeden çalışmıyor. Şimdi sövdüm gol atacak.
Taraftara bak.
Farkı ikiye çıkarttık.
<laughs>
Sövdüm ya şimdi birazdan gol atar.
Şimdi rakipten güvenli uzaklıktayız.
Sövmeden çalışmıyor.
Batshuayi mi?
Ya bu sövmeden çalışmıyor.
Hem ilk yarının son bölümünde hem ikinci yarının başında birazcık kendi oyunumuz.
İki oldu. En az üç dedik. Üçüncü golü de bekliyoruz.
Ön direğe doğru dikkat edelim. Ceza sahası içi.
Ay Allah ya.
Ay yapma be. Ay ayağına ya.
Nasıl girdi ya?
Kendi kalesine attı ya.
Fark bire iniyor.
Şansa girdi ha.
Ya ona buna bilardo topu gibi çarptı.
Çok talihsiz bir an.
Beka'da vurdu.
iki bir.
Neye itiraz ediyor İrfan Can da? Hakem dinliyor zaten.
İrfan Can'ın da bir tepkisi var orada.
Bakıyorlar yukarıdan. Tamam da yani hakem zaten yukarıdan.
Maçın hakemi Cuadra'da.
Var, varsa bir şey gelecek. Ya şu ilk şuraya bak.
İşte bu orta. Rodrigo Becao topu kendi ağlarına gönderiyor.
Bak kendi kalesine atmış daha İrfan Can bir şey yapamamış ya.
Pedrinho'nun vuruşu.
Ya burada bir şey yok ya.
Son müdahale Becao'dan.
Üç golde Fenerbahçe atmış.
Futbolda bunlar var. Şanssızlıklar var, talihsizlikler var.
Ya atar Fener daha gol atar ya. Sıkıntı yok.
Şanssızlık ya.
Bıraksa Becao aslında çok rahat çıkartabileceği bir toptu.
Şanssızlık bu. Bu bunda bir şey yok ya. Bu tesadüf oldu ya.
İrfan'ın.
Offside.
Şimdi savun Ferdi.
Vur Szymanski.
Szymanski. Szymanski.
Vur Allah senin.
Dışarıya.
Ulan Szymanski.
Maçın başından beri en heyecanlandığımız an ya.
Cepheden kaleyi görmedi. Bir pozisyonlar bunlar Szymanski'nin.
Hakikaten benim de en heyecanlandığım an.
Vallahi top Szymanski'ye geldi mi var ya.
Yalnız İrfan Can girdiğinden bu yana hep olumlu
Allah başka kimse
Of şu vuruşa
hareketler.
heyecanlandırmadı beni
Ama
bak be.
ama.
çok klas bir topuk pası İrfan'dan atağın başında.
Lan oturmadı ayağına ya.
Fiziksel anlamda da Mitri orada.
Geçer.
Kent'in baskısı.
Hadi!
Hadi.
Batshuayi de orada. Michy Batshuayi!
Ya ya!
Kalecinin kucağına ya. Yumuşacık ya.
İstediği vuruşu yapamadı Batshuayi.
Nasıl golcüsün ya? Bu kadar da yumuşak vurulmaz be kardeşim.
Ya sövmeyeceğim kardeşim. Söv, sövmeyeceğim.
Son on dakikaya doğru ilerliyoruz.
Laf edeceğiniz şimdi. Sövmüyorum. Hiç sövmüyorum. Belki Batshuayi'yi seven Fenerbahçeliler çıkar.
Son gol.
Sövmüyorum. Aa izliyorum.
Crespo girdi araya.
Aha.
Batshuayi kalabalık Tekpetey'in
La adamı tut!
Atamazlar. Ne oluyor?
karşısında.
Nereye geldi?
Tekpetey ceza sahasında Oosterwolde.
Vurma!
Kafa.
Vallahi penaltı olmasın.
Of!
Ardından dışarıya gidiyor. Çok iyi geri
Of!
Adam ne gol kaçırdı lan.
koştu. Yani şu maçta
İtmedi değil mi? Penaltı penaltı yok değil mi?
Vallahi görmedim orayı.
şu stresi yaşamamak lazım.
Dur lan şu arkadaki adam itti gibi geldi lan. Sakat ha.
Ama Tekpetey yayının başında da söyledim, en
Oo.
Ha yok lan bir şey yokmuş.
etkili ayakları atağın devamında da tuhaf bitiremedi.
Adam ilerideymiş lan. Ben ondan birebir sandım. Oo.
İrfan'ın kurtarışı ve ardından korner.
Kendi düşmüş lan o. İyi iyi.
At lan!
B K ancak hemen anlattı.
Yürü! Yürü!
Şimdi baskın atak şansı.
At lan! At aradan!
Kalabalık geldik. Savunma arkasına enfes bir pas
İşte gol be!
Hadi.
İrfan'dan. Szymanski. Haydi Szymanski. Yatırdı Szymanski.
Ver dışarı!
Verdi pasını. Atağımız devam edecek.
Offside.
Cengiz'in pası.
Vur lan artık, vur şu topu!
Vur!
Gol be!
Gol!
Ve gol! Ve Ve gol!
Aferin lan Zajc.
İşte bu kadar. İşte bu kadar stresli maçın sonunda kapıyı kapatıyoruz.
Hadi, hadi yavrum güle güle. Hadi yavrum güle güle.
İşte bu fişi çekti.
Maç sonunda da olsa kapıyı kapatıyoruz.
Yar saçların lüle lüle Ludogorets sana güle güle. Yürü lan, yürü.
Bitti bu iş.
İsmail amca gülüyorsun ama bayağı bir stres yaşadın yani.
Stres yaşadık bu maçın sonunda ama Zajc'ın dublesi
Uyuz olduk arkadaş ya.
Gene Szymanski gördün mü?
hepimizi rahatlatıyor.
Ya Beşivan ya takımın yüzde sekseni ya.
Aldı, verdi, aldı, verdi.
Yüzde seksen ya.
Bu golü attırdı yani.
Szymanski kalitesi diye bir gerçek var.
Allah Allah.
Serin kanlı kaldı.
Aa, sarı kart.
Szymanski diyorum kardeşim.
Etmedi. En doğru opsiyonu kullandı ve Zajc da ikinci golünü attı. Tekrar izleyeceğiz. Gerçekten hem atağın başındaki İrfan'ın pası hem Rodrigo Becao'nun oyunu hemen başlatması bakın. Şu, şu pasa bakar mısınız?
İrfan.
İrfan Can Kahveci olağanüstü bir
Çok güzel pas atmış.
Szymanski vurmuyor, yatırıyor.
pas. Szymanski yatırdı.
Szymanski kardeşim
Atıyor.
Çekti verdi pasını.
onu bunu geçtim ben onu bunu
Bir daha Szymanski.
Atak devam etti.
anlamam.
Pas.
Pasa bak pasa.
Szymanski acele etmedi. En doğru adama, şut pozisyonundaki adama asistini yaptı Szymanski.
Oo. Hiç acele etmedi.
Bu maçta da gol katkısını yaptı Szymanski.
İki kişiyi geçti. Pası verdi. Vuruş. Ya abi şu Szymanski şiir gibi oynuyor.
İrfan Can Kahveci ile başlayan Szymanski'nin
Şiir.
Ya
Şuraya bak abi.
asisti ve Zajc'ın dublesiyle biten bir gol.
diğerleri normal topçu. Szymanski yıldız topçu kardeşim. Ben onu bunu bilmem. Diğerleri sıradan. Szymanski fark yaratan direkt belli oluyor yani. Ben onu bunu bilmem.
Hani acayip fark yaratıyor ama yani.
Suluga,
Evet ya, bizdeki Icardi gibi ya.
Verdon,
Evet.
Diğerleri sıradan.
Aynı bizde de aynı. Diğerleri sıradan.
Russo,
Evet.
Icardi'yi al, diğerleri sıradan.
E öyle zaten.
Icardi, Icardi oynamasın belki maçlarda da kazanma riskin de sıkıntı,
Pedrinho.
Evet.
biliyor musun? Szymanski de aynı Fener için öyle.
Pedrinho'nun pası Yunus'u'ya.
Oynama görmüyor musun? Öldük ya.
Ya çok zayıf bir takıma bile oynayamadın, düşün ya.
Cengiz Bas.
Bitti maç. Baba bir maç sonu yorumu.
Son düdük geldi. Fenerbahçe'nin yürüyüşü devam ediyor.
Abi maç sonu yorumu Szymanski, Szymanski. Benim aklım ermez abi.
Benim, ben de, benim de aklım ermez.
Fenerbahçe'nin her şeyi. Ben sana söyleyeyim.
Ben yüzde sekseni dedim zaten devre arasında.
Debelendi, strese girdi. Neredeyse berabere kalacak maç.
Uyuz olduk arkadaş ya.
Yani görsel de sıkıntı ya. Görsel de sıkıntı.
Ya uyuz olduk. Uyuz. Uyuz olduk.
Fenerbahçe'yi her şeyden önce Avrupa Kupalarında ülkemize puan kazandırdığı için tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz aynı.
Bu üç puan çok önemli. Niye çok önemli? Şu an dokuzuncu sıradayız ülke sıralamasında. Böyle bitirirsek birincimiz, şampiyonumuz direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. İkincimiz de ön eleme oynayarak gidiyor. Galatasaray, Fenerbahçe el ele Şampiyonlar Ligi'ne diyorum. Son söyleyeceğim bu kadar.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. üç bin aboneye çok az kaldı. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.